Evet arkadaşlarım, şimdi de 14. testimizin çözümlerini yapalım. Bir önceki testimizde yani 13. testimizde kombinasyonla ilgili bilmemiz gereken ayrıntılardan bahsetmiştik ve permütasyon arasındaki farktan bahsetmiştik. Oldukça verimli bir test çözümüydü arkadaşlar. Şimdi üstüne ekleyerek ilerleyeceğiz. İlk sorumuzda 5'in üçlü kombinasyonu artı 5'in ikili permütasyonun toplamı 2B'ye eşitmiş. B kaçtır diyor. 5'in üçlü kombinasyonu 5 çarpı 4 çarpı 3 bölü 3 faktöriyel diyoruz. Artı 5'in ikili permütasyonu 5 çarpı 4'tür arkadaşlar. Bu ifade 2B'ye eşitmiş. 60 bölü 6'dan 10 gelir. Buradan da 20 gelir. 30 eşittir 2B'den B'yi 15 buluruz. Eşitliğine göre n'yi kaçtır diyor. Kuralımız neydi arkadaşlar? 4 ile 5'in toplamı burada n'yi vermelidir. O zaman n'imiz 9'dur. Eşitliği veriliyor. A nedir diyor. Yine arkadaşlar bir önceki testte bununla ilgili kuraldan bahsetmiştik. Bu nedir? 2 üzeri 7'ye eşittir. 2 üzeri 7 ifadesi de 128'dir. K kümesinin iki elemanlı alt küme sayısı nedir? Yani bize ikili kombinasyonların sayısını soruyor. K kümesi 5 elemanlı arkadaşlar. 5'in ikili kombinasyonu 5 çarpı 4 bölü 2 faktöriyelden 10 gelir. M kümesinin 3 elemanlı alt küme sayısı 20'dir. M kümesinin 5 elemanlı alt küme sayısı kaçtır demiş. Arkadaşlar buradaki M kümesinin eleman sayısı M olsun. M'nin üçlü kombinasyonu 20'ye eşitmiş. Ve M'nin beşli kombinasyonun sonucu nedir diyor. Arkadaşlar M'den 3 kere geri geliyorum. 1, 2, 3 bölü 3 faktöriyeldir. O yüzden 6 yazıyorum. Arkadaşlar burası nedir? 4 çarpı 5'tir. Ardışık şekilde yazdığımızda burası 4 çarpı 5 çarpı 6 olur. Bakın büyük olan 6, sonra 5, sonra 4. M'nin 6 olduğunu bulmuş oluyoruz. O zaman arkadaşlar 6'nın 5'li kombinasyonu 6'nın 1'li kombinasyonu eşittir. O da nedir? 6'dır. Olduğuna göre n kaçtır diyor. Arkadaşlar n'nin sıfırlı kombinasyonu 1'dir. Hatırlarsanız ne demiştik bir önceki testte? N elemanlı bir kümenin alt kümelerinden kaç tanesi boş kümedir arkadaşlar? Bir tane. İşte biz burada n'nin sıfırlı kombinasyonunda boş küme sayısını bulmuş oluyoruz. N'nin sıfırlı kombinasyonu 1'dir. N'nin birli kombinasyonu n'dir? Mesela 6 elemanlı bir kümenin bir elemanlı alt küme sayısı nedir arkadaşlar? 6'dır. O zaman n'nin birli kombinasyonu n olur. N'nin n'li kombinasyonu ise 1'dir arkadaşlar. Bunu da şöyle düşünün. 6 elemanlı bir küme var. 6 elemanlı alt küme sayısını soruyor. 6'nın 6 kombinasyonu. Yani 1'dir arkadaşlar.
Peki bu ifade ne eşitmiş? 6'nın ikili permütasyonuna. 6 çarpı 5'e. N artı 2 eşittir 30. N'imiz 28 olur arkadaşlarım. N artı 1'in n eksi 1'li kombinasyonu 5'in üçlü permütasyonu bölü 4'e eşitmiş. N kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi 5'in üçlü permütasyonu ne demek? 5 çarpı 4 çarpı 3 demektir. Bölü 4 olduğunda şuradaki ifade 15'e eşitmiş arkadaşlar. Şimdi bak, bu 15 eşitliği bana bir şey çağrıştırıyor. O da nedir? 6'nın ikili kombinasyonunu. 6'nın ikili kombinasyonu 6 çarpı 5 bölü 2'den 15 gelir. Arkadaşlar bunların arasında 4 fark var. Bunların arasında ise 2 fark var. Oldu mu? Olmadı. Bir de şöyle düşünelim. 6'nın ikili kombinasyonu ne eşittir? 6'nın dörtlü kombinasyonuna. Bu ifade de 15'tir arkadaşlar. O zaman 6'nın dörtlüsü olarak düşünürsek burası n artı 1, n eksi 1 olabilir. N artı 1 eşittir 6'dan n'yi 5. İstersen n eksi 1 eşittir 4'ten n'yi 5 bulabilirsin. Diyelim ki hiçbiri aklına gelmiyor. Şıklardan git. Yoksa yazıp uzun bir şekilde çözmeye çalışacaksın. 8'e bakalım. Birbirinden farklı 6 mavi, 5 sarı, 4 yeşil silgi arasından 1 mavi, 1 sarı ve 1 yeşil silgi kaç farklı şekilde seçilebilir? Bütün silgiler birbirinden farklıymış arkadaşlar. Bir tane mavi seçeceksem 6 maviden bir tane seçeceğim demektir. İşte 6'nın birli kombinasyonudur. Ne demiştik kombinasyon için? Kombinasyon seçme işlemidir. Bakın yaptığımız işlemde seçme işlemi. 6 maviden bir tane seçiyorum. Sonra bir sarı diyor. 5 sarıdan bir tane seçiyorum. Bir yeşil diyor. 4 yeşilden bir tane seçiyorum. 6 çarpı 5 çarpı 4'ten 120 gelir arkadaşlar. 8 kişilik bir gruptan 4 kişilik bir grup ve bu gruptan bir başkan kaç farklı şekilde seçilebilir? Bakın 4 kişilik bir grup seçeceğim. Ve bu gruptan da bir başkan seçeceğim. Arkadaşlar o zaman 8 kişiden 4 kişiyi kaç farklı şekilde seçebilirim? Önce onu buluyorum. Burada kombinasyon yapıyorum. O seçtiğim 4 kişiden de bir başkanı, hani 4 kişi seçili ya arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Buradan bir kişiyi, bir başkanı kaç farklı şekilde seçebilirim? 4. İşte cevabımız. Bunu çözelim. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bakın arkadaşlar 8'den 4 kere geriye geldim. Bölü 4 faktöriyel. Sonra burayı sadeleştiriyorum. Şunlar gitti. Buradan 70 geldi. Tamam, ben şurayı 70 buldum. Bir de ifadeyi 4 ile çarpmalıyım arkadaşlar. Ne oldu? 280.
1, 2, 3 durumları verilmiş, hangileri doğrudur? Yasemin'in 5 farklı kaleminden 2 farklı kalem seçmesi 5'in ikili kombinasyonu ile gösterilir. Evet, seçim yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden bu bir kombinasyondur. 5'in ikili kombinasyonudur. Bir ifadesi doğrudur. Şeyma'nın 8 farklı renk ipinden bir ip seçip sonra kalan iplerden bir renk daha seçmesi bu şekilde gösterilir demiş. 8 farklı ipten bir tanesini seçeceksem bu 8'in birli kombinasyonu olur. Bir tane seçtim, geriye 7 tane kaldı. Bu 7 farklı renkten de bir tane daha seçeceğim arkadaşlar. O da 7'nin birlisidir. Olay bitmediği için birbiriyle bağlantılı olduğu için arada çarpı olacak. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. 3'e bakalım. Aysel'in 6 farklı kolyesinden 3 kolye seçmesi, evet 6'nın üçlü kombinasyonudur. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Ne demiştik kombinasyon için? Seçme işlemi kombinasyondur. Burada da seçme işlemi yapılıyor. O zaman kombinasyonla gideceğiz. Ve geldik 11'e. Yukarıdaki tişörtler arasından 2 farklı tişört kaç farklı şekilde seçilebilir? Zaten 4 farklı tişörtümüz var. 2 tanesini seçeceğim arkadaşlar. 4'ün ikili kombinasyonu olacaktır. 4 çarpı 3 bölü 2 faktöriyelden cevap 6 gelir. Ve son sorumuz 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri daima doğrudur? 6'nın üçlü kombinasyonu 5'in ikili permütasyonuna eşit demiş. 6'nın üçlü kombinasyonunu hemen hesaplıyorum arkadaşlar. Buradan 20 geldi. 5'in ikili permütasyonu ise 5 çarpı 4'ten 20'dir. 20 eşittir 20 olduğu için birinci durum doğrudur. N'in A'lı kombinasyonu N'in B'li kombinasyonuna eşitse neye demiş? Buradan A artı B olur demiş. Arkadaşlar evet bu özelliğimiz ama burada bir şeyi gözden kaçırıyoruz. Mesela A B'ye eşitse ifade buna dönüşecek değil mi? O zaman da A artı A ifadesi bize neyi vermesi lazım? Peki eşit olma durumunda böyle bir eşitlikten bahsedebiliyor muyuz? Örneğin arkadaşlar 6'nın 5'li kombinasyonu eşittir 6'nın 1'li kombinasyonudur değil mi? 5 artı 1'den burayı 6 bulduk. Ama 6'nın 5'li kombinasyonu yani A ve B'yi eşit kabul edersek ifade böyle olur. O zaman da 5 artı 5'ten 10 gelir. Gördüğünüz üzere arkadaşlar 6 10'a eşit değildir. O yüzden bu ifade kesinlikle doğru değildir. Burada kesinlikle doğru olması için bize şunu demesi gerekiyordu. A B'den farklıdır. Gelelim 3'e. N'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in ikilisi, n'in n'li kombinasyonlarının toplamı 2 üzeri n'dir? Zaten bu bir kuraldı arkadaşlar. Evet bu ifade doğrudur. Kesinlikle doğrudur. Cevabımız Denizli'dir. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ikincisi de kuraldı. Ama biz onu kesinlikle doğru demedik. Ama arkadaşlar orada bize A B'den farklı deseydi O zaman biz n eşittir A artı B için kesinlikle doğrudur diyecektik. Burada eşit olduğu durumda ikisinin toplamı 10 oldu ve n'den büyük oldu. O yüzden bu duruma dikkat ediyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Evet, 14. testimizi de çözdük. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.